Başka başkadır.
Getiririm bilgisayardan.
Akıl ermez şu Mevla'nın işine. Mahlukatta duyu başka başkadır. Kimi insan olmuş, kimisi hayvan. Her birinin soyu başka başkadır. İlmi ezelinde bir murat etmiş. Zerreleri, küreleri yaratmış. Kainatı yıldızlarla donatmış. Her yıldızın ayı başka başkadır. Mevlam ol deyince her şey oluyor. Emirler, yasaklar bizi buluyor. Kimi doğuyor da kimi ölüyor. Her saniye sayı başka başkadır. Yaratmış canlıyı, ruhunu vermiş. Güzel sanatını ortaya sermiş. Kimi olgunlaşıp kemale ermiş, her doğanın huyu başka başkadır. Allah kainatı yaratmış birden, melekler yaratmış ışıktan nurdan. Cennetle cehennem görünmez buradan, her gidenin yeri başka başkadır. Sayısız mahluku denizde yüzer, diğer canlıları karada gezer. Kainata kurmuş büyük bir pazar, her kulunun payı başka başkadır. Kanatlı olan uçar havada, yavrusun büyütür yerde yuvada. Bütün hayvan toplansalar ovada, her canlının boyu başka başkadır. Ağacı var, yaprağı var, dalı var. Arısı var, çiçeği var, balı var. Irmağı var, denizi var, gölü var. Her toprağın suyu başka başkadır. Kul memduhum bunu böyle söylerim. Beni yaratana kulluk eylerim. Bu dünyada evsiz, barksız neylerim? Her insanın köyü başka başkadır.